Kimi zaman hızları, kimi zaman kıvrık zekaları ve kimi zaman da ise çene kuvvetleriyle hayatımıza değer katan köpekler. Dünyadaki en güçlü köpekler hangileridir? Hangileri en saldırganlarıdır? Gibi sorularınızın cevabını bulmaya çalışacağız. En güçlü köpekler sıralamasını yapmak aslında çok da mümkün değildir. Güç ve saldırganlık hem çok somut hem de çok soyut bir kavramdır. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve o çanı kırmayı unutmayın.
Napoliten Mastiff. Mastino olarak da bilinen bu ırk ilk olarak İtalya'da ortaya çıktı. Kanlı gladyatör savaşlarında ve aynı zamanda Roma lejyonları tarafından savaş köpeği olarak kullanıldılar. Günümüzde ise en çok özel mülklerin korunmasında bekçi ve koruma köpeği olarak kullanılıyorlar. Görünümleriyle bile korkutucu olan Napolitan Mastiff cinsi köpekler kalın ve katmanlı bir kürk ile güçlü bacaklara sahiptirler. İnsanlara çok bağlı bir köpek ırkı olsalar da kızdıkları zaman saldırgan olabilirler. Agresifliklerinin yanında salya akıtma ve horlama problemleri de bulunan Napolitan Mastiff köpekler kendisini tehlike altında hissetmediği sürece etrafındakilere zarar vermezler. 6. sıramızda Amerikan Bulldoglar var. Danimarka, Singapur ve birkaç ülkede yasaklı olan Amerikan Bulldoglar aile üyelerine karşı son derece sevecen ve uyumlu davranırlar. Buna rağmen yabancılara ve diğer köpeklere karşı her daim şüpheyle yaklaşırlar. Otoriter kişilikleriyle bilinen bu köpeklerin diğer evcil hayvanlar ile uyum içerisinde yaşamaları için küçük yaşlardan itibaren aynı ortamda bulunmaları gerekmektedir. Kendilerine çok güvenirler. Bu da bazen inatçı olmalarına neden olabilir. Erken yaşta bu davranışlarından vazgeçirebildiğiniz sürece sevecen ve arkadaş canlısı olabilirler. Çok güçlü ve atik olan Amerikan Bulldoglar ailelerine karşı herhangi bir tehdit algıladıklarında onları canları pahasına korurlar. Türkiye'de yasaklı listesinde değildirler. Listemizin 5. sırasında Alman kurdu var. Alman çoban köpeği ya da K9 polis köpeği diye de bilinir. Geçmişi koyun gütme amaçlı olarak 19. yüzyıla dayandığı söylense de bazı kaynaklara göre Rumlar, Persler, Babililer ve Asurlular K9 köpeklerini polislikte kullanan ilk kültürlerdir. Cesur, akıllı, itaatkar, uyanık ve güçlü olan bu tüylü dostumuz polislikten bekçiliğe, çobanlıktan arama kurtarmaya ve rehberliğe kadar birçok görevi başarı ile yerine getirebilecek kabiliyettedirler.
Bu özellikleri onları dünyada en çok tercih edilen köpekler listesinde ilk 10'a sokmaktadır. Sahiplerine karşı oldukça düşkün olan bu köpekler sahiplerinden ayrıldığı zaman psikolojik açıdan oldukça olumsuz etkilenirler. Yabancılara karşı tedbirli yaklaşan bu köpekler yabancı ortamları da pek sevmezler. Arkadaşlık konularında oldukça seçici davranırlar. Ancak bir kişiye bir kez bağlandıkları zaman asla bırakmazlar. Sahiplerine, ailelerine ve evlerine karşı da çok koruyucudurlar. İşte tam da bu nedenle tehlikeli olabilirler. 4. sıra Amerikan Pitbull. Tüm dünyada en kötü şöhrete sahip köpeklerden birisidir. Eski zamanlarda tamamen saldırgan eğilimlerle yetiştirilen Amerikan Pitbull köpeği birçok köpek ve boğa dövüşlerine dahil edilmiştir. Bu yönü ile oldukça kanlı bir geçmişe sahiptir. Dövüşçü olmasının yanında oldukça başarılı bir bekçi köpeği olan Amerikan Pitbull köpeği son derece koruyucu ve kollayıcı bir özelliğe sahiptir. Aileden gördükleri her canlıya sonsuz bir sadakatle bağlı olan Amerikan Bulldoglar aynı evde yaşadıkları insanlara karşı son derece sevecendirler. Ev yaşamına da rahatça uyum sağlayan bu köpekler yabancılara ve diğer köpek cinslerine karşı saldırgan bir tutum takınabilirler. Dominant kişilik yapıları ile tam bir alfa olan Amerikan Bulldoglar çok güçlü, çok atak hayvanlardır. Bu da onların agresif kişilikleriyle birleştiğinde ortaya tehlikeli bir tablo çıktığı için pek çok ülkede beslenmeleri yasaklanmıştır. Fakat ülkemizde sahiplenmeleri yasak değildir. 3 numarada Bandoglar var. Amerikan Mastiff de denen Bandog Mastiff köpek ırkı görünüm itibariyle biraz korkutucu olabilir. Oldukça ağır ve kaslı bir vücuda sahip olan bandoglar pek çok ülkede dövüş köpeği olarak kullanıldıkları için bazı ülkelerde de beslenmesi yasaklanmış köpek cinsleri arasındadır. Sahiplerine karşı çok sadık ve sevecen olan bu köpekler onları memnun edip korumak için yaşarlar. Eğer herhangi bir tehlike sezerlerse havlamak yerine direkt olarak tehlikenin üzerine gitmeyi tercih ederler. Amerikan Mastiff kendine güvenen, akıllı ve uysal bir köpektir. Dövüş köpekleri olarak yetiştirilmeseler de genel olarak agresif köpeklerdir ve bu nedenle ilk defa köpek besleyecek kişiler için önerilmezler.
Listemizin ikinci sırasında Doberman Pinschers'lar var. Zengin, gerçekten kötü insanlar hakkında herhangi bir film izlediyseniz eğer, eve davetsiz gelen misafirlere komuta üzerine saldırmaya istekli bekçi köpekleri vardır ya, işte bunlar Doberman Pinschers'lardır. Gerçek dünyada ise bu köpekler son derece zeki, son derece sadık ve çok uyanık olmalarıyla ünlüdür. Köpek ırklarının arasında insanlarla en iyi anlaşan ırklardan birisidir. Doğru eğitildiklerinde size karşı son derece koruyucu ve bağlı olurlar. Saldırgan ve hırçın bir karaktere sahip oldukları zannedilse de hırçınlık bu ırkın karakteristik bir özelliği değil, yanlış ellerde olduğunda yönelebileceği bir durumdur. Süper zeki ve süper aktif olarak bilinen Doberman Pinschers'lar, aile bireyleriyle her daim oynamayı ve eğlenmeyi seven, oldukça sadık, aynı zamanda da güvenilir bir köpek cinsidir. Ailesinin tehdit altında olduğunu düşündüklerinde harekete geçmede tereddüt etmeyen doğal koruyucudur. Yani sebepsiz yere agresif değildirler. Güçlü ve zeki olması sebebiyle askeriyede ve arama kurtarma ekiplerinde sıklıkla kullanılırlar. Aynı zamanda çok dominant olduğu için ilk kez bir köpek besleyecekseniz bu ırkı tavsiye edemiyoruz. Eğer gereken otoriteyi kuramaz, köpeğinizi doğru bir şekilde eğitemezseniz sizin üzerinizde baskın olmaya çalışacaklardır. Ve listemizin ilk sırasında Pug var. Şaka şaka, Rottweiler var.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Almanya kökenli bir bekçi ve koruma köpeği ırkından gelir. İsmini de Almanya'nın Rottweiler adlı bir kasabasından alır. Güçlü, estetik, aynı zamanda düşük kulakları ve hafif sarkık yanakları, siyah ve kahve tonlarındaki tüy renkleri, sert görünümleri ve ince zekaları ile hem çok sevilen hem de çok çekinilen bir ırktır Rottweiler'lar. Korkusuz mizaçları, kaslı ve dayanıklı vücut yapıları ile birleştiğinde bu ırkın dünyadaki en güçlü köpekler arasında olduğuna çok da şaşırmamak gerekir. Doğal bir koruma içgüdüsüne sahip olan Rottweiler cinsi köpekler dayanıklı olmalarının yanı sıra çene kuvvetleri ile dikkat çekerler. Yabancılara karşı gereksiz saldırganlık sergilemezler. Bunun yerine bekle ve gör taktiğini uygulayıp yabancıyı tanımaya çalışırlar. Yabancının tehlikesiz olduğuna karar verirlerse gayet iyi anlaşabilirler.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Her köpek doğru koşullarda ve sevgi dolu yetiştirildiğinde vahşilikten uzaklaşır. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
And on we'll go.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.